Merhabalar, ben Doktor Tuba Günebak, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugün beslenme hurafeleri konuşacağız. Şimdi üç beyaz derken kastınız un, şeker ve tuz sanırım. Şimdi ben bu tür sorulara genelde kime göre, neye göre diye cevap vermeyi tercih ediyorum. Şeker derken eğer biz sağlıklı bir insansak günlük enerji gereksinimimizin %2,5'unu şekerden karşılayabiliriz aslında. Bu ne demek? Alınmış şeker tüketimi bir nebze izin verilebilir. Ama bizim insülin direncimiz varsa, diyabet adayıysak, prediyabetiksek, yani kan şekerimiz yüksek, kan insülin düzeyimiz yüksekse o zaman kesinlikle şekerden uzak durmalıyız. Ama temel bir beslenme bakış açısıyla şekersiz ürünleri tüketiyor olmamızda tabii ki fayda var. Ben günlük enerji gereksiniminizin karbonhidrattan karşılayacağınız kısmını tam tahıllı besinlerden karşılıyor olmanızı tercih ederim açıkçası. Una gelecek olursak tercihim her zaman esmer undan yana olur. Beyaz un tüketimini minimize etmenizi tercih ederim. Hatta kullanmamanızı tercih ederim ama biz bazen çocuklarımıza işte kekler, kurabiyeler yaparken zaman zaman esmer un kullandığımızda, tümünü esmer undan kullandığımızda bunun sertleştiğini görüp az miktarda beyaz un ekleme lüzumu duyabiliyoruz. Ama günümüzde birçok insanda enflamasyon sorunu olduğu için, yani hücresel düzeyde iltihabi reaksiyonlarla karşılaştığımız için çok insanda eklem iltihapları görüyoruz. Çok insanda alerjik reaksiyonlara yatkınlık görüyoruz. Ben bu kişilerde daha çok kara buğday unu gibi, nohut unu, badem unu gibi daha gluten içeriği düşük unları da önerebiliyorum. Undan gelecek ihtiyacınızı, yine karbonhidrat ihtiyacınızı tam tahıllı besinlerden yana kullanmanızı öneririm. Örneğin unlu bir besin tüketmek yerine durum buğdayı irmiğinden yapılmış bir makarna tüketiyor olmanızı, bulgur tüketiyor olmanızı tercih ederim. Tuza gelecek olursak sodyum tüketimimiz evet minimize edilmeli, yani azaltılmalı. Ne kadar tuz kullanmalıyım derseniz gün içinde aldığınız toplam tuz miktarı bir silme tatlı kaşığını geçmemeli. Bu yemeğe koyduğunuz, sofrada ektiğiniz vesaire miktarın totalini kastediyorum. Tuzsuz beslenmeyi tercih edebilir misiniz? Evet, damak tadınız alışacaktır, göreceksiniz. Ve tuzdan karşılamak istediğiniz tat ihtiyacını potasyumdan zengin kekik, nane gibi baharatlarla karşılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Kalıcı kilo vermek istiyorsak şok diyetler uzun vadede bize ket vurur. Hatta köstek olur demek daha doğru olur. Neden? Çünkü insan vücudu, ben danışanlarıma şöyle tarif ediyorum. Ortada kocaman bir göz var ve sürekli bizi izliyor gibi düşünün diyorum. Bu ne demek? Siz uzun vadede çok düşük kalorili diyetlerle devam ederseniz eğer, vücudunuz bu düşük kalorili diyetlere bir süre sonra adaptasyon geliştirecek ve diyecek ki kaynak az geliyor, az harcayalım. Dolayısıyla kendi metabolizmanızı kendiniz yavaşlatmış olacaksınız. O yüzden benim size önerim öncelikle günlük enerji ihtiyacınızın evet altında ama çok düşük olmayan karbonhidrat, protein, yağ alım oranı dengelenmiş ve çeşitli renkli bir beslenme programıyla zayıflama çabası içinde olmanız olur.
Hayır. Neden? Şimdi evet, proteinlere ihtiyacımız var. Özellikle temel amino asitlere ihtiyacımız var. Çünkü bizim başta sağlıklı kas dokusuna sahip olabilmemiz için, hormon ve enzim dengemizi koruyor olmamız için proteinlere ihtiyacımız var. Ama ben birçok spor salonuna gittiğimde kendim antrenman yaparken de karşılaşıyorum. Zannediyorlar ki güçlü ve yoğun kas dokusunun yolu çok miktarda proteinden geçiyor. Ama yüksek miktarda protein tükettiğinizde bunun bazı yan etkileri var. Birincisi, yüksek miktarda protein aldığınızda yüksek miktarda fosfor minerali alıyorsunuz. Çok fosfor alanların idrarla kalsiyum kaybettiğini biliyoruz. Dolayısıyla çok yüksek miktarda protein tüketenler kemik mineral sağlıklarını riske atarlar. İkincisi, yüksek miktarda protein tükettiğimizde böbreklerimiz yorulabilir. Çünkü böbrekler iri moleküllü proteinleri süzerken yorulacaklardır. Üçüncüsü, karaciğer yağlanması olan yatkınlığımız artabilir. Çünkü proteinden zengin diyebildiğimiz et gibi besinlerin içerdiği protein miktarı kadar doymuş yağ da içerdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu karaciğer yağlanması riskimizi de arttırabilir. Şimdi eğer siz dağları taşları yiyecekseniz, sonra keten tohumuna bel bağlayacaksanız keten tohumunun size bir faydası olmayacaktır. Keten tohumu beslenmesine bütüncül bir yaklaşımla dikkat eden bir kadının kilo verme hızını arttırabilir. Neden? Çünkü keten tohumu vücutta östrojen miktarını yükseltir. Östrojen düzeyiniz yükseldiğinde karın bölgesi yağlarınız daha kolay kaybolma eğilimine girer. Çünkü özellikle 40 yaşın üstündeki kadınlardan bahsediyorum. Çünkü genç kadınlar avantajlı, östrojen düzeyleri zaten yüksek. Ama 40 yaşın üzerindeki kadınların menopoz yatkınlığının artmasıyla birlikte azalan östrojen düzeylerini dengeleyebilmek için vücut bel bölgesine sanki simit takmışsınız gibi bir yağ dokusu oluşturmaya başlıyor. Dolayısıyla östrojen düzeyini artıran besinlerden zengin beslendiğimizde keten tohumu gibi vücut bel bölgesinde daha az yağ tutma eğilimine giriyor. Çünkü östrojeni dışarıdan destekliyoruz. Vücut kendi kendine üretme çabasını bırakıyor. Ama aynısı erkekler için geçerli değil. Çünkü erkeklerin testosterona ihtiyacı var. 40 yaş üstü bir erkeğe yüksek miktarda keten tohumu verirseniz andropoza olan yatkınlığını artırırsınız. Eğer ev kedisi kıvamında beyler istiyorsanız o zaman keten tohumu verin. Hayır. Şöyle ki, şimdi yağ ihtiyacımız var ama yağ dediğimizde yağ bir familya aslında. Altında bir sürü yağ türevi var. Doymuş yağlar ve doymamış yağlar var. Şimdi mesela danışan diyor ki, biz danışan deriz, hasta demeyiz. Danışan diyor ki, hocam ben yağ tüketimimi azalttım. Et süt tüketiyor musun? Tüketiyorum. O zaman azaltamadın. Çünkü örneğin 30 gramlık bir et parçası, bir avuç ayası büyüklüğünde bir et parçası 6 gram protein içerdiği gibi 5 gram da doymuş yağ içeriyor. Dolayısıyla biz yağları görünenler ve görünmeyenler diye de ayırıyoruz. Görünen yağ tüketimini azaltsanız da farkında olmadığınız bir görünmeyen yağ tüketiminiz var. Hayvansal kaynaklı besinlerin içinde yer alan yağlar. Dolayısıyla yağ tüketimini kontrol altına almak önemli ama yine bütüncül bir bakış açısıyla hayvansal kaynaklı besin tüketimini de kontrol altına almanız gerekiyor ki yağ tüketimini sınırlamış olasınız.
Ama eğer bitkisel yağları tercih ediyorsanız iyi bir şey yapıyorsunuz. Belli miktarda bitkisel yağ, özellikle zeytinyağına ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, sirkenin içerdiği belli asitlerle zayıflama sürecini desteklediğini biliyoruz. Sabahleyin aç karnına sirke eklenmiş su içmenin, sirke içmenin değil, sirke eklenmiş su içmenin metabolizmayı hızlandırdığını biliyoruz. Ama yine aynı yere geleceğiz. Siz yüksek miktarda besin tüketiyorsanız, her şeyi yeme isteği duyuyorsanız ve sabah uyandığınızda sirke içerek zayıflayacağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz, üzgünüm. Evet, sirke süreci destekler ama zayıflatmaz. Siz aç kaldığınız takdirde kan şekeriniz düşme eğilimine girecek. Hele ki stresli bir işte çalışıyorsanız. Zaten stres hormonları açlık kan şekerini yan etki olarak düşürüyor. Yapmanız gereken şey 4 saatte bir besleniyor olmak. İdeal formatta. Dolayısıyla aç kalarak zayıflama çabası içine girdiğinizde şunu tecrübe edeceksiniz ki şimdi bizi dinleyenler "Aa evet benim başıma geliyor" diyeceklerdir. Aç kalacak, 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 bir noktada patlayacak. Kontrolsüz miktarda besin tüketecek ve kan şekeri dibe vurmuş olduğu için kendisine en cazip gelenler en şekerli olanlar olacak o noktada. Çünkü beyin şöyle diyecek: artık ben devreye giriyorum, survive etmemiz gerekiyor ve siz bir zombi kıvamında mutfağa sürükleniyor ve ilk olarak şekerli besin tüketiyor olacaksınızdır. O yüzden lütfen 4 saatte bir ara öğün tüketin. Yeşil çay metabolizmayı hızlandırır. Metabolizmayı hızlandırmasının yanında kateşin adında bir molekül içerir ve bağışıklık sistemini ciddi anlamda güçlendirir. Dolayısıyla yeşil çay içmek evet çok doğru bir şey ama kan sulandırıcı ilaç kullananlar bu öneriyi dikkate almasınlar. Onlara yeşil çay zarar verir çünkü. Dolayısıyla her gün yeşil çay içebilirsiniz ancak 5 fincanı geçmemelisiniz. Yetersiz beslenmiş oluyorlar. Sağlıksız değil. Araştırmalar diyor ki veganlar omnivorlardan, yani et yiyenlerden uzun yaşıyor. Çünkü hayvansal kaynaklı besinleri tükettiğimizde hayvanların yaşadığı stres faktörlerinden tutun da hayvanın topraktan aldığı ağır metale, maruz kaldığı tarım ilacı kalıntısına kadar dokusuna yerleşmiş olan her şeyi, hatta üreticisi, o hayvana bakan, üreten, yetiştiren kişi antibiyotik, hormon vesaire kullanıyorsa bu hayvanı yetiştirirken bunların hepsini biz de o hayvan etini yediğimizde dokularımıza almış oluyoruz. O yüzden veganlar bunlardan uzak olduğu için daha uzun yaşıyorlar. Ama bir veganın bütüncül bir bakış açısıyla hayvansal kaynaklı besin tüketmediği için alamadığı B12 vitaminlerini, yine hayvansal kaynaklı besin tüketmediği için sınırlı miktarda aldığı demir, kalsiyum gibi önemli hayati mineralleri beslenmesine ekliyor olması gerekiyor ki yetersiz beslenmiş olmasın. Ez cümle şöyle söyleyebilirim. Vegan beslenmek çok bilinçli bir beslenme sürecini gerektirir.
Japonlar şöyle der, elma giren eve doktor girmez. Dolayısıyla elma hayır kilo verdirmez ama glisemik indeksi yani kan şekerini yükseltme seviyesi en düşük olan meyvedir. Dolayısıyla uzun süre tok tutar, metabolizmayı hızlandırır, bağışıklık sistemini güçlendirir ama üzgünüm zayıflatmaz. Hayır. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki viral enfeksiyonların bu kadar yoğun olduğu günümüz koşullarında günde 5 porsiyon meyveyi aktif olarak tüketiyor olmalıyız. Ama 5 porsiyon meyve ne demek? Bir porsiyon meyveye örnek vereyim. 15 küçük boy çilek, 12 orta boy kiraz, 200 gramlık bir dilim karpuz, bir orta boy elma, bir küçük boy armut gibi porsiyonlardan oluşan 5 porsiyon meyveye kadar tüketebiliriz. Peki ben kaç porsiyon tüketeyim diyorsa bizi izleyen, günlük enerji gereksiniminize bağlı olarak miktar değişir. Ama günde en az 2 porsiyon meyve tüketiyor olmalısınız ki meyvelerden alacağınız antioksidanlarla bağışıklık sisteminizi güçlü tutuyor olasınız.